Biz beni ikna et demek için karşınızdayız. Aslında beni ikna et sadece benim ikna olmam değil, Kararsızların kanalı Flash T V'de sizleri de ikna etmek, günümüzde e, yaşadığımız konularla ilgili sizleri de ikna etmek elbette önemli. Ve bugün günlerden Perşembe, Perşembe günlerinin e, birlikte olduğumuz ismi Mehmet Mert. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Çıktınız karantinadan.
Çıktık on beş gün bir karantina ve bir haftada sizleri korumak adına, insanları korumak adına. Herkese geçmiş olsun diyelim. Hepimizin çünkü e, olayı omikronlar, deltalar, yarın da başka e, varyantlar konuşuluyor.
Ee, olabilir deniyor. Maalesef yüz binin üzerine çıktı vaka.
O, olma ihtimali var.
Evet.
E, ancak ben kendimi anlatayım. üç dört gün bir öksürdüm, ağır geçti. Sonra bir gribe dönüştü. Gripten sonra da şu an gayet sağlıklıyım. Bir tek bacağım biraz tam iyileşmedi.
Ama o, o, o yaramaz, <laughs> o spordan kaynaklandı.
<laughs> onu, onu konuşuyorum.
Yaramazlık değil.
Kolay gelsin. Umarım bugün bize ayrılan bir saat sürede bazı izleyenlerimizin kafalarındaki bazı sorulara cevap vermeye çalışırız.
Geçmiş olsun. Evet. Şu hazır e, konu salgından açılmışken e, <clears throat> bütün hekimlerin e, üzerinde buluştuğu nokta şu. Şöyle bir algı e, e, oldu. Tamamen yanlış sayın seyirciler. E, arkadaşlarımız da size geçmiş olsun Mehmet Mert yazıyor. Bakın e, ekranda. <laughs> Reji.
Oo, çok teşekkürler Sayın Reji.
e, bu omikron e, efendim hafif geçiyor, e, öldürmüyor diye bir şey yok.
Eyvallah.
Aksine omikron çok bulaşıcı ve hızlı öldürüyor. Tak diye götürüyor. Ve e, çok bulaşıcı olduğu için de maske, mesafe, temizlik kuralına dikkat edilmesi, kapalı ortamların sık sık havalandırılması, mesafe kuralına özellikle uyulması gerekiyor. Artık sesleri çıkmaz oldu bağırmaktan e, uzmanların ama maalesef bunu söylemek zorundayım. Cehalet olduğunu da olmadığını da belli eder ve medeniyet de olduğunu olmadığını belli eder.
Her konuda.
Bir toplumlar ya medenidir ya bedevidir diyen bir söz vardır. Bunun orta noktası yoktur. O halde biz uzmanların görüşlerine uymakla yükümlüyüz. Hem kendi sağlığımız hem toplum sağlığı için. Dilimde tüy bitiyor. Stüdyolara girerken maske demekten. Maske. Ve yedek maskelerimle geziyorum.
Gülgün Hanım, zaten size benzeyen insanlar bu yer kürede çoğunlukta olsa bu dünyanın başka hiçbir sorunu kalmaz ki.
Kendim kolomda tutuyorum. <laughs> Deli geliyor diye.
<laughs> Yani e, e, salgınla alakalı değil, her konuda. Çevre duyarlılığı, siyaset duyarlılığı, birey olma duyarlılığı, trafik duyarlılığı, alışveriş duyarlılığı.
<laughs> Sormayın.
E, maalesef yapacak bir şey yok. Bütün bu insanlık olarak aynı e, yer kürede ortak şartlarda yaşıyoruz. Sizin gibiler uyaracak, Benim gibiler de bazen uyarı dikkate <laughs> alacak, bazen üzgünüm.
Uyarıyoruz.
Mücadele edeceğiz ama otokontrolü bırakmayacağız.
Evet. Siz benim gibiler derken biraz asi misiniz? Yani maske takmadınız mı?
Yo ben hayır efendim, ikna et diyorsunuz ya, ben oradan biraz ironik yaptım benim gibiler.
Nasıl yakalandınız? Peki. Ha, ironik olsun. Nasıl yakalandınız?
Ben oysa Gülgün Hanımcığım, Covid on dokuz ülkemize geldi. İki buçuk yıldır ben sürekli alandayım, piyasadayım, işimi yapıyorum yoğun bir şekilde, kontrollü bir şekilde, otokontrolle. Son işte bu yakalandığımda kendime çok sordum. Acaba nerede hata yaptım? Tahminimce kalabalık bir mekanda eğlenceye gitmiştim, müzik ortamı.
İşte.
Ee, reklam olmasın, Hakan Altun'u <laughs> dinlemeye gittik.
Hmm.
Tahminimce orada.
Zararlı olmuş.
Orada da yani biraz böyle müziğin etkisiyle e, ya garsondan kaptım. Böyle garson geliyor kulağınızın dibine, e, bir şey ister misiniz? Ne yapayım falan. Orada sanki ben garsondan aldığımı düşünüyorum. Başka kimsenin günahını almıyorum.
Tabii ekonomik e,
Ee, ama bir daha böyle eğlenceye gidersem bugünlerde asla maskemi çıkarmayacağım.
gitmeyin.
<laughs> Veya gitmeyeceğim.
Gitmeyin. E, kalabalık ortamlara girmeyin diye uyarıyor uzmanlar. Ekonominin çarkları dönsün diye her şey serbestmiş gibi gözüküyor ama e, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi sağlığımızı korumakla e, yükümlüyüz. Hem kendi sağlığımız hem toplum sağlığı. Kendi sağlığımıza dikkat etmezsek iş gücü kaybı. E, şimdi e, virüsü kaptığımı düşünelim. Çalışamayacağım. Evde oturacağım.
Ben doğrusu on beş gün evden çalıştım. Ee, size de Skype'la bağlandım, yazdım.
Ama siz yazdınız.
Tabii benim imkanlarım, işim ona müsait, işe, işim ona müsaitti.
Ben sesimle çalışıyorum. Nefesimle <laughs> çalışıyorum.
İşi müsait olmayan insanları epey zorlar.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Dikkat etmek lazım.
Lütfen dikkat. Herkese e, bu uyarıyı yapalım. Omikron hafif seyretmiyor. Omikron çok hızlı bulaşıyor. Bir buçuk metreydi mesafe, on metreden bile bulaşabiliyor ve çok hızlı öldürüyor.
Kesinlikle öyle.
Onun için lütfen dikkat. Gelelim gündeme.
Gelelim.
Gelelim mi?
Buyurun efendim.
Gelelim. <laughs> Siz evden her yeri takip etmişsinizdir.
Ben e, şimdi bu on beş günde biraz şanslı kuruyum Yaradan'ın galiba. Sol dizim kırık, Covid oldum. Tanrı bir de kar yağdırdı. Herkes içeri tıkadı. <laughs> Benim gibi
Aklınız sokakta kalmadı yani.
kalmadı ve çok verimli bir şekilde e, takip ettim.
<laughs> Peki.
Ekrandan, işte uydudan. Bu, bu on beş günde karlar yağdı. İşte İ B B Başkanı yemek yedi. Ee, Ankara'da şu oldu, Türkiye'de bu oldu. Çok daha böyle hmm, panoramik olarak e, bakmaya çalıştım. Mesela şunu e, gözlemledim.
Bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir balıkçıda yemeği o kadar abartıldı, o kadar büyütüldü ki sanki bu ülkenin başka bir sorunu yok. Her yer güllük gülistanlık, Türkiye'de güllük gülistanlık, Türk Hava Yolları, devletin kontrolündeki İDO'lar, hmm. deniz nakliyatlar, deniz sistemleri, ulaşım, hatta ve hatta aynı siyasi partinin e, belediye başkanı Ankara'da her şey yolunda, İzmir'de her şey yolunda. Aa, İ B B Başkanı yemek yedi. İnsanlar hata yapabilir Gülgün Hanım.
Kar küreme aracının tepesine çıkıp kar küreyecek hali yoktu tabii belediye başkanının.
İnsanlar hata yapabilir. Diyelim ki Ekrem Bey'in bu yaptığı hareket bir hataydı. Tamam, kabul ettik.
Evet.
Arkadaş, bir sefer bunu söylersin, işine bakarsın değil mi? Şimdi Türk medyasına bakıyorum.
Türk medyası değil. Türk medyası değil.
Medya gibi gözüken medyaya,
E, kişilere has medya diyebiliriz.
Türkiye'de medyayı, Türkiye medyasının yüzde doksanını barındıran yayın organı gibi gözükenlere ben onlara yayın organı demiyorum.
Türk medyası biziz. Burası. Herkese hitap ediyoruz.
Televizyon görünümlü televizyonlar diyorum, gazete görünümlü baskı, matbualar diyorum. Oralarda bu on gündür sadece bu konu konuşuluyor.
Nevi şahsına münhasır yayın kurumları diyelim.
İnsanın, insanın Gülgün Hanım yani aklıyla bir sorunu olmalı bunu konuşmak için.
E, dün de öyleydi.
Bakın mesela bunu konuşan insanlar şunu söyleyemiyorum.
Evet.
Ya bu Türkiye'de bütün devlet yöneticilerimiz hata yapıyor. Hem de hani haftada ayda bir gün İmamoğlu gibi kayağa giderek, suya giderek değil, her gün hata yapılıyor bu ülkede. Her gün yalan konuşuluyor. Enflasyonla ilgili yalan konuşuluyor. Döviz tahminiyle ilgili yalan konuşuluyor. Zamlarla ilgili yalan konuşuluyor. Karşıla, yani meydanlarda yalan konuşuluyor. Bunlara bir laf eden yok.
Olsun.
Ben burada yani Ekrem Bey doğru yaptı yanlış orasında değilim. Yanlış yapana söyleyelim ama herkese söyleyelim.
Ama bakın, ama bakın yalan diyorsunuz.
Doğru yapanı da her zaman takdir edelim.
Bakın şarkısı bile var. Gözler yalan söylemez. Maliye Bakanı'nın gözlerinin içinde her şey var. Bütün doğrular orada.
Ya ben tabii siz orada e, ironi yapıyorsunuz. Oralarda değilim. Gerçekten ciddi anlamda diyorum ki sizin yaptığınız bir hareket sizi bağlar. Sizin yaptığınız harekete karşı davranışlar da diğerlerini.
Evet.
Ya İmamoğlu büyük bir hata yaptı. Tamam kardeşim. Sen ne yaptın? on gün boyunca bu insanlara, medyalar için söylüyorum, başka haber vermedin. Başka bilgi vermedin. Başka yorum yapmadın. Başka anlatabildim mi yani? Peki bu insan, bu insanlar, hani biz insanları niye suçlayalım ki?
Evet.
İnsanlara şunu diyemeyiz, diyemezsiniz. Kumanda var, değiştir.
İki konusu var.
Değiştireyim de yüzde doksanı böyle.
Nevi şahsına şöyle.
<laughs> Nereye gideyim ben? Herkes de flash izleyemez.
Nevi şahsına münhasır medya diyelim. İki konuları var. Biri Sedef Kabaş, biri İmamoğlu. Dün akşam da e, Sezen Aksu'yu zaten hafif köpürttüler.
Sezen Aksu'yu bitirdik nihayet. <laughs>
Aa eyvah o bizdendi deyip
Çektiler.
Çektiler sözlerini. Ee, ancak diğer taraftan hukuk ihlali yapılıyor. Ee, Sedef Kabaş'ın tutukluluğu. Sedef Kabaş'ın sözlerinin savunulacak hiçbir yanı yok.
Tabii ki.
Ama hukuken tutuklu yargılanmaması gerektiğini, tutuklamanın böyle bir suçlamada olamayacağını öğrendik.
Yargıla, mahkum et ya veya yargı eğer gerçekten suçluysa
Evet. Evet. İşte C H P'li vekiller ziyarete gitti. Niçin ziyarete gitmişler? Yahu bu ülkede Atatürk'e küfredene
ödüller verdiniz, gidip dizinin yanında oturdunuz.
bakanlar ve zamanın Genelkurmay Başkanı resmi giysileriyle gidip Atatürk'e küfreden kişiyi ziyaret ettiler ve fotoğrafları sızdı. Fethullah Gülen denen terör örgütü elebaşıyla pek çok kişinin fotoğrafı var. Bunlar dillendirilmiyor. Nevi şahsına münhasır yayın organları.
Yayın organları.
Hepsinin ayrı bir kimliği var. Ama e, Türkiye'ye değil hitapları. Bir grup e, kişiyi mutlu etmek için, kızdırmamak için.
Ya işte toplum olarak ortadan ikiye bölünmüşüz. Yöneticilerimiz de o kafada, toplum da o kafada.
Toplum bölünmeyecek. Toplum,
Yok, toplum da o kafada. Yani toplum da bunu istiyor biraz.
toplum, toplum iyi ile kötüyü ayırabilecek.
Toplum kendini yetiştirmediği sürece, geliştirmediği sürece, doğruya doğru, yanlışa yanlışa demediği sürece bugün bu yöneticiler gider, yarın başkası gelir, yine aynı şey olur.
Evet.
Biz hep bu, bu masada söylüyoruz.
Yani İmamoğlu niye İngiliz Büyükelçiyle buluşmuş?
Diyoruz ki, biz diyoruz ki bu masada Gülgün Hanım, televizyon görünümlü kanallar haber kanalı değil, gazete görünümlü baskılı matbualar gazete değil.
Tanım da güzel. Bunlar güzel tanımlar. İkna oldum.
Toplum bunu bilmeli. Haberi kimden aldığını bilmeli. Bakın ben birazdan bir doktora gidip bacağımı danışacağım. Hani bacağımı gidip bir falcıya, şucuya, bucuya danışmayacağım.
Kırıkçı çıkıkçılar varmış eskiden.
Bilime danışacağım.
Onlara gitmeyeceksiniz.
Bilime, haberi de doğru kanallara bağ danışmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, doğru insanlardan bilgi almanız gerekiyor.
Tamam. Ee, arkadaşlarım hazır olduğunu söylediler. Bugün gözlerimiz sabah saat, evet saat ondaydı, gözler saat ondaydı derken açıklamalar geldi.
Tabii ki. İskender hocamı da özlemiştim. Bir sesini duyalım.
Ee, Profesör Doktor Sayın Esfender Korkmaz e, bizlerle. Saygılar sunuyoruz Flash T V'den Sayın Korkmaz, hoş geldiniz.
Merhabalar.